Şimdi bu gece Gümüş Restoran'da çay içtik biz akşam. Sabri amca, ben önce bir bardak içtim. Tunağan getirdi. Ondan sonra arkasına <clears throat> soğuk diye kapıda bir bardak daha gittim içtim. Bir bardak daha almaya gittiğimde ikinci kez Sabri amca orada oturmuş mantı yiyor. Bizim yanımıza gelen müşterimiz. Akşamları da bizi evimize bırakır sağ olsun. Mercedes'i var. Yaşlı bir adam, yetmiş üç yaşında. O da mantar, mantı yiyordu. Yanında çay içiyordu. Tamam mı? Çay içtikten sonra ben restoranın önüne dışarıya çıktım kapıya. Böyle bir şeyler olmaya başladı bana. Hissettim ama böyle kanımda falan. Neyse bir ağırlık çöktü, yanma oldu vücudumda falan filan. Hızlanmaya başladı kanım. Ben hemen anladım. İkide bir Tunağan kapıya gelip beni izliyor. İkide bir gelip beni izliyor o saatlerde. Sonra arabayla bir yere gittiler onlar. Sonra tekrar geldi. Geldikten sonra gece gene beni oradan bakıp izliyor. Beni oradan bakıp izliyor. İki gündür bu çocuk, Tunağan denilen çocuk, ee, sanırım birilerinin, Evrenköy'den birilerinin ee, göndermesiyle oraya e, oraya işe başladı. İsmail Gümüş bilmiyor bunu. Mülazım bilmiyor. Çalışkan bilmiyor. Mülazım Çalışkan. Geldi oraya çalışıyor iki gündür. Birilerinin adamı bu. Ben birilerini çünkü ihbar ettim. Ee, birazdan göstereceğim. Polis Kenan diye birine burada. Ee, YouTube videosu yapmıştım onların adına. Şimdi onların hepsini birleştireceğim zaten. Ee, kim var arkasında bilmiyorum ama yani kanımda şu an uyuşturucu olduğunu hissediyorum. Ama yarın savcılığa gideceğim. E, test isteyeceğim. Çayın numunesini aldım. O da var. E, bakalım bunu kim yapmış? E, hep birlikte göreceğiz. Benim e, Yargıtay'da cezalarım var. Bu yasadan faydalanmamam adına, tamam mı? Yani denetimlim yansın diye. E, bu büyük ihtimalle bu yasadan faydalanmamam adına yapılan bir oyun bu. Daha önce bana bu e, Ortaca Adliyesi'nde vardır. E, narkotik şube, Dalaman Narkotik Şube'yi şikayet etmiştim. Orada da bana barda içirdiler. Hatta idrar ve kan testi vermek istedim. Savcı kap- e, talepte bulunmadı. Tamam mı? Bu bana yapılan ikinci kez oluyor. Tamam mı? Bunu yapan kim? Bakacağız bakalım. Ama ben Tunağan'dan şüpheleniyorum. Tunağan çünkü bana çay getirdi. Ayrıca eğer çaydanlığın içine koymuşlarsa bu uyuşturucu meti, met olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle ya da eroin. Tamam mı? Koymuşlarsa, tamam mı? Sabri amcanın da kanında çıkar. Göreceğiz. Bana deli, şizofren falan derlerse sayın savcı, benim Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde e, Akıl sağlığı yerindedir. Raporum mevcuttur. Yani gittim oraya ben. Şimdi Gümüş Restoran'dayım, çalışıyorum. Çay şeyden, çaydanlıktan örnek alacağım. Bakın birazdan çay alacağım. Senin bu.
Nereden buldun?
Yerde buldum. Çay alacağım ya. Bunun içine koyayım da gidip gelmeyeyim o zaman. Şimdi dün gece Gümüş Restoran'a gelen polis Kenan abi var. Onunla biz tanıştık, numarasını aldım. Ee, ben birilerini ona verdim. Uyuşturucu içiyorlar, satıyorlar, aracılık yapıyorlar diye. Ee, Çünkü bu insanlar etrafına, insanlara zarar veren insanlardı. Bu konuşmalar da şimdi çıkacak. Bakın göreceksiniz. Bu konuşmaların üstüne, yani ben bu şikayetlerimin üstüne daha önceden de başka yerden şikayet ettim. Ee, başka bir polise verdim bu kişileri. Ee, ulaştırdım o gerekli yerlere, ulaştırmadım bilmiyorum, ismini bilmiyorum polisin. Ee, bakalım bakalım şimdi bir de buna bakın, tamam mı? Ee, bana neden böyle yapılıyor? Ben uyuşturucu kullanmıyorum efendim. Benim zaten denetimlim var. Ee, on iki buçuk yıl cezam var Yargıtay'da. Bu af bana yasa vurduğu için bunu önlemek amaçlı, yani benim hepsini yapmam amaçlı bana bunu yapıyorlar. Birkaç gün önce de Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı aracılığıyla Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına Sakarya'da e, şimdi efendim e, benim uyuşturucuyla işim yok. Uyuşturucu kullanmıyorum. Evet, geçmişimde, evveliyatımda uyuşturucu var. İçtim evet, yalan söylemiyorum ama şu an ben denetimdeyim. on iki buçuk yıl benim Yargıtay'da cezam olduğu için bunu bozdurmaya çalışıyorlar. Yani e, denetimli esnasında işlenen suçlardan dolayı böyle bir yasa olduğundan, e, yasadan, yasayı, e, yasadan faydalanamadığından bunu yapmaya çalışıyorlar. Şimdi geçen akşam e, polis Kenan'a e, ben birilerini ihbar ettim. Biliyorlar ihbar ettiğimi. Bu şahıslar kendilerini. E, acaba buna nazaran mı yapıldı bilmiyorum. E, bakarsınız ama e, Tunahan'dan şüpheleniyorum. Şimdi o telefon konuşmasını size, e, Kenan abimin telefon konuşmasını size ekran görüntüsünü birleştiriyorum. Şimdi öncelikle merhaba. Benim e, bu zamana kadar Evrenköy'de hiçbir kimse ile hiçbir zaman bir sorunum olmadı. E, ben Evrenköy'ün insanlarını zaten akrabanın akrabası, dıdının dıdısı diye böyle akrabalık oluyor birbirine birçoğunun. Hep kardeş gözüyle, arkadaş gözüyle baktım. Yeri geldi Evrenköy'ün torbacısıyla oturdum kalktım. Bir gün olsun işini vermedim. Arkasından kimsenin iş çevirmedim. Kimsenin e, namusuna, şerefine yan gözle bakmadım, şerefsizlik yapmadım. Sizler benim arkamdan her daim oynadınız. Şimdi bu saatten sonra benim arkamdan oynayanlara, tamam mı? E, verebileceğim en büyük ders budur. E, başıma bir şey gelirse de bu fotoğraftaki kişiler sorumludur Sakarya'da. E, bu da kanıt olarak dursun. E, şimdi Ramazan Bulut, e, met içer, bonzai içer vesaire falan filan. E, Salim İnan, e, met içer. E, Semih şey Semih San herhalde. Semih San bonzai içer, esrar içer, aracılık yapar. Temin eder. Ondan sonra e, başka kim var? Fatih Kutlu met içer, bonzai içer, aracılık yapar, verir arada bir olduğu zaman. Şimdi bu saatten sonra bana böyle kötü davrananlara ben böyle yapacağım arkasından. E, tamam mı? Fotoğraflarını da şimdi bunun üstüne koyacağım. Birkaç kişinin fotoğraflarını da, tamam mı? Bunu şimdi e, Emniyet nokta gov nokta tr'den emniyete de şikayet edeceğim. Ben ne uyuşturucu içerim ne satarım. Zaten denetimlim var. Benim denetimimi yakmaya çalışacaklarmış. Benim üstüme geleceklermiş. Tamam mı? Ben uyuşturucu da içmem, satmam da. Şimdi Emniyet nokta gov nokta tr'ye bu videoyu vereceğim. Tamam mı? Bu saatten sonra benim sizle zaten işim yok. Ben sizle doğru düzgün kaile bile almazken bazı insanları yaptıklarını bildiğim halde sizler bana böyle kötülükler yaptınız. Ama bu saatten sonra ben de açık açık yapacağım. Çünkü ben hiçbir zaman etek giymedim, anladın mı? Evrenköy karısı değilim ben, tamam mı? Bu saatten sonra bu şahıslar Evrenköy'de otururlar. Uyuşturucu içerler, aracılık yaparlar, temin ederler. Ama açık açık ben bunları veriyorum. Ama benim uyuşturucuyla uzaktan yakından bir alakam yoktur. Eğer size ulaşanlar, benim işimi bozanlar, ekmeğimi bozanlar,